Hepinize merhaba arkadaşlar. Yok, bu müzik ne lan? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Ama Granny oynayacağız. Normal kapıdan kaçacağız bu sefer. Bu sefer diğer diyaloğu görmek istiyorum. Bu sefer videoyu kesmeyeceğim. Yani böyle bir 10 dakika 15 dakika olacak video. Hemen başlayalım. Zor mod açtım, hadi bakalım. Bu sefer normal kapı sonunu yapıyoruz. Teddy medi almıyoruz abicim. Oyunun tüm diyaloglarını, tüm sonlarını görelim. Gün birden başladık. Telefonun da anası ağlıyor şu an. Yani anası ağlıyor demeyelim de bok gibi yani, kirli. Aç bakayım sensitivity şey yap. Tamam, koş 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 koş. Oyun biraz kasıyor. İlk dönemler olduğu için. Çünkü oyunu yanlışlıkla sildim.
Ne yapayım?
Ses de yok ha oyunun. Bu ne lan? Yanlışlıkla oyunu sildim, geri yükledim ha. Hadi lan Granny, neredesin ya? Bu gelmeyecek galiba. Ben videoyu kesiyorum. Evet geldik. Bataryayı aldım. Bataryayı koyalım abi. Mutfağı araştıralım. Orada Ruhi 123 vardı. Ver abi Ruhi 123'ü. İnşallah Granny de gelmez. Çıkma önüme. Çekil lan. Kod beni yavaşlattı, gördünüz mü? Neyse ben başka bir şeylere bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şeye geldik. Bir numaraydı hemen. Bir numarayı açalım, ondan sonra bakalım oradan. Abi ben Recep abi. Ben gireceydim oraya. Adam buraya geldi. Et var. Et bir boka yaramıyor. Bari bizim eve getir eti. Al abi sana yolluk. Al abi. Al yolluk. Ye. <laughs> Yerin dibine girdi ama. <laughs> Kapa kapa, hadi bay bay. Et yerin dibine girsin, bana ne amına koyayım. Bir numaraydı değil mi? 31. <laughs> Oldu.
Ne yapayım?
Neyse ben buradan çıkayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, et buraya düşmüş. Bir taktik göstereyim size bak.
Ne kadar komik.
Bu sefer bunu kesmeyeceğim amına koyayım, gel. Oo, çekiç çıktı lan. Versene. Allah seni kahretmesin, Granny geliyor. Allahu Ekber.
Merhabalar.
Hem de buraya geliyor arkadaşlar. Sikti attı beni. Şaka lan şaka. Lan ne yapıyorsun? Kafan koyacak.
Bruh.
Oros. Bak. Kapıyı açamadı. Sen ora ben ora. Hadi yallah. Koş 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 koş. Bu enayi oraya gitti, biz de buraya gidelim. Bak kapan koymuş pezevenk. Oğlum tabloları düşürmeyeydik ya. Maşallah. Granny duydu geliyor. Tabii ben de duyardım. Allah. Çekil. Çekil. Oyunun anası ağlıyor ya. Bu niye bu kadar kasıyor amına koyayım? Çekici ver bakayım. Baba Pro oynuyor. Baba Pro he, Baba Pro. Baba Pro'nun B'si bile olamaz. <laughs> Tabloları da çek bakayım, kuş yemi çıktı. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar. Delirdim. Düşürerek her yere gidiyoruz ha. Düşürerek. Bak Türkçe'de yeni bir kelime çıkardım.
Ne yapayım?
Granny nerede?
Ananın amı.
Granny nerede? Her şeyi düşürüyorum. Ha. Sen oraya git kanka. Sen oraya git. Ben de oraya gideyim. Aa, duymadı pezevenk. Koş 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 koş. Gözü açılırsa sıçtık. Tamam kaçtım ben. Şuraya gidelim bakalım. Buraya bir ses yapalım. Bu enayi buraya gelsin.
Acaba bu kesme seslerine geliyor mu? Tek bu kaldı ya. Bir de Master Key. Ha siktir, oyun bitiyor ha. Granny gözünü açtı geliyor. Bence. Bence öyle. Bence var ya bu SFK'den kesin sopa çıkacak. Gelsin bu buraya. Daha silah bulamadık lan. He. Kapıyı açsın ha. Taktiğe bak taktiğe. Buradan ineceksin. Buradan buradan. Araba anahtarı çıktı. Arabadan ne çıkacak? Master Key. Tamam güzel. Master Key iyidir. Oraya attım ben onu. Granny'e boğalım bence. Gel gel. Granny gel buraya. Kesin şuradan Weapon Key çıkacak ha. Ama dur be, Granny'yi öldürelim de. Çıkmazsa ne olur acaba? Göt oldum. Bizim silah ihtiyacımız var. Aa, bir bug yapalım mı? Dur dur. Bir bug yapacağım. Ya şu sesin anasını sikim. Böyle kulaklık mı olur ya? Dur kulağım acıdı ya. Böyle kulaklık mı olur abi? Heh, dur düzelteyim kulaklığı. Mola verim. Mola veriyorum. Geri geldim. Şimdi yanıp sönen yeri bulmam lazım ama ondan nereden bulayım lan? Yanıp sönen yeri nereden bulayım ben? Hadi 30 saniyede olacak hadi. Yanıyor sönüyor ama belli değil. Aa burada burada. Bir daha yan. Olmadı. Risk alıyoruz zaten. Granny nerede doğacak? Sıçarız. Gelmesin. <gasps> Bak altıma sıçtım. Dın dı dın dı dın dı dın dı dın dı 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 dın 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 dı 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 dın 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 dı dın dı dın dın dı dın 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 dın. Lan bu niye gitmiyor?
Dun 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 dun. O örümceğin alanına gideyim bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar wrench çıktı. Yani bir yarrağımıza yaramaz wrench. Şurada ne var? Cutting pliers mı? Çark. Ulan daha Playhouse Key bulamadık. Bir Granny gelsin de şuradan bir aşağı atlayayım ben. Koş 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 koş. Geliyor. Ya ben şuralara pek gitmedim ya. Bir oralara bakayım bak. Şuralara. Buralara bir bakayım. Gerisini hallederiz kardeşim. Eğer burada da bir şey bulamazsak silah yaparız yani. En fazla o olabilir. Evet. Geri geldim. Bunu buldum abi. Bakalım bunun içinde ne çıkacak. Kesin Playhouse Key vardır ha. Ya da karpuz.
Televi,
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kulağım sikildi ayol. Senin de ananı bir sike. Dur dur, en büyüğü bu bu arada ha. Vallahi. Recep abi burada. Sesi geliyor. Nefes alma sesi geliyor. Abi sen oraya git, ben buraya hadi. Durma orada. Koş, arkana dönme. Allah. Sıçtık. Vay. Oo, karpuz çıktı abi. Hayran hayran. Artık karpuz dönemi de bitiyor ya. Yaz tatili gidiyor ya. Belki bugün son bir karpuz gömebilirim abi. <laughs> Granny buradaysa şerefsizsin sen. Bak bak göt. Burada. Gördün mü? Zekayım ben. Zekanın ta kendisi.
Tuşlar niye çalışmıyor ya? Oğlum elim terli olunca var ya telefon anası ağlıyor. Playhouse G çıktı. Bug yapacağım tabii ki de. Ne var bunun içinde? Weapon key. Oh eyvallah. Granny geldi. Aa, beni buradan görmüyor.
Ne yapayım?
Hey. Neyse ben gideyim silah alayım. Ondan sonra hallederiz bir şeyler. Allah'ını seviyorsan. Çıkan şeye bak, bu ne ya? Al da götüne sok diyor oyun resmen. Pitch developer. Granny burada doğmasın. Sıçarız. Burada da doğuyor. Dandini dandini dastana. Karalar girmiş bostan. Öyle bir şey vardı ya. Recep abi nerede?
Ananın amı.
Burada değil. Recep abi. Recep abi. Recep abi neredesin? Burada, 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 burada. Alo, karşılaşacağız. Buradan kesin padlock key çıkacak. Kesin var ya, buradan padlock key çıkmazsa adım da Eren değil. Aha, padlock key çıktı. <laughs> Gideyim açayım kapıyı, geliyorum. Oyun bitiyor mu yoksa? Kapıdan kaçıyor muyuz? Galiba evet, o kapıdan kaçıyoruz abi. Oyun bitti. Ez. Ez. Erkek adam ez demez, GG der. GG. GG ez. Ya ne diyorum ben amına koyayım ya. Bitti de geç ya. Öf. Evet. Atam. Ekrem abi. Ve iki efsane. Hadi gidiyorum.
Kapısız köyden bir geldiğinde kapıyı da söküp götürmüşsün.
Hakikaten amına koyayım. Kapı nerede? <laughs> Kardeşim artık korkunç gelmiyor. Evet, mod bu kadardı. Allah'a emanet olun.